Niye geldin?
Konuşacağız. Aç kapıyı.
Benimle konuşmak için çok fırsatın vardı.
Anlatmadıysam sana derdimi seni üzmemek, korkutmamak için. Aç şu kapıyı, düzgünce konuşalım.
İnatçı. Sen git. Ben de geleceğim. Gelince konuşuruz.
Tamam, bekleyeceğim. Söz veriyorum sana, bir daha dövüşmeyeceğim asla.
Bir daha olmayacak. Çünkü ayrılacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.